İYİ Parti Muğla İl Başkan Adayı Davut Cumhur Akmeşe Marmaris İlçe Teşkilatı'nı ziyaret etti. İl Başkanı adayı Akmeşe'yi Marmaris İlçe Başkanı Ali Toksoy ve partililer karşıladı.
Merhabalar.
Sayın basın mensupları, Sayın Yönetim Kurulu üyeleri, bugün ziyaretimize Davut Bey bulunuyor. İl adaylarından. 9 tane adayımız var bilindiği üzere. Biraz süreç uzadı ama sürecin sonuna yaklaşıyoruz artık. İl başkanlığının belirlenmesinde. Bugün de Davut Bey ziyaretimizde. Hoş geldiniz.
Sağ olun başkanım, hoş bulduk.
Davut Bey, siz de hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ben sözü Davut Bey'e veriyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Davut Cumhur Akmeşe, zaten arkadaşlar biliyor. İşte 9 tane adayın olması, parti içi demokrasinin işletilmesi adına böyle ziyaretler yapıyoruz ilçe teşkilatlarımızı. En doğru adayla, işte en iyi yönetim anlayışıyla partiye bir il başkanlığını belirlemek üzere. Bu adaylardan bir tanesi de benim. Tabii diğer arkadaşlara da buradan basın aracılığıyla başarılar diliyorum. İşte bugün de Marmaris'i ziyaret edip il başkanlığının görev sorumlulukları nelerdir, ilçe teşkilatımız il başkanlığından beklentileri nelerdir, nasıl bir il başkanlığı olmalıdır? Bunları istişare etmek üzere başkanımızı da ikna edebilirsek oyunu talip olmak için buradayız. Ben teşekkür ederim misafirperverliklerinden dolayı. İnşallah yani en doğru kararı verip yani tabii burada bir not etmek istiyorum. Yani 9 tane il başkanı adayının olduğu bir parti, yani ben partili olarak, kurucusu bir insan olarak bundan gurur duyuyorum. Bu partimizin büyüdüğünün, partimizin geliştiğini ve genişlediğini durmadan kocaman bir aile olduğumuzun göstergesidir. Dolayısıyla ben bundan çok mutluluk duyuyorum. Yani İyi büyüyoruz yani inşallah her şey iyi olacak diyorum. Daha da iyi olsun istiyoruz. Bugün de mücadelemizi hani buradan de bunu istişare etmek için geldik. İnşallah hayırlı bir sonuçta partimize en doğru adayı seçeriz. Teşekkür ederim.
Biz de ilçe başkanlığı olarak zaten genel başkanımızın izinden esnaf gezmemize devam ediyoruz. Biz teşkilatlarımızı üye yapmaya devam ediyoruz. Durum bundan ibarettir. Teşekkür ediyorum sayın basın mensupları.
Başkanım bir şey sorabilir miyim? Yani 9 tane aday var ama süre biraz uzadı. Adaylığı bir türlü il başkanı atanamadı. Genel merkez atayacak değil mi bu adayı?
Doğru, genel merkezimiz atayacak. Normalde il teşkilatı FES olduğu için normalde bir atama yapılacak. Ancak adaylarımızın çok olması münasebetiyle hem de şeffaf bir il başkanı seçelim mantığıyla teşkilatların karar verilmesi istendi. Burada teşkilatlar kiminle olduğunu veya kiminle çalışmak istediğini teşkilatlar karar versin denildi. Yoksa hani bir kişi atanıp bir arkadaşımız zaten il başkanı olacak ama hani teşkilatlarla her arkadaş gidip kendisini teşkilatlara anlatsın. Teşkilatlar bunun üzerinden karar versin. Yani bizimki de küçük bir seçim olacak.
Ön seçim gibi bir şey yani.
Parti içi seçim gibi olacak. Hükümet komiseri olmadan bir seçim olacak.
Teşekkürler.
Şöyle, yani şu anda hani çok taze bir süreç, bir anda gelişen bir süreç, bir hedef değil. Tabii öncelikle hedefimiz partinin büyümesini sağlamak. En önemli şey bu. Partinin teşkilatlarının aktif çalışır hale getirmek. Yani zaten hali hazırda çalışan teşkilatlarımız var. Biz seçilirsek eğer bu teşkilatlar arasında yani kardeşlik köprüsü kurup en önemlisi birlik ve yani ben değil biz olma anlayışıyla siyasete devam etmek istiyoruz. Ve burada partinin hayrına olacak ne varsa bunları hep birlikte istişare ederek karar vermek, yani benim hedeflerimin arasında bu. Yani genel merkez atama yapacak ama bir tarih yok. Yani şu tarihe kadar diye bir takvim yok burada. Sonra il başkanlığına talibiz, adayız. Elbette ki bir listemiz, bir yönetim kurulu listemiz var.
O da belirli şu an için aşağı yukarı.
Tabii var, evet. Var, orada da bir problem yok ama zaten pandemi kuralları var. Dolayısıyla ben buraya Datça'dan geliyorum. Datça'daydım sabah. İşte çok kalabalık bir şeyle gidemiyoruz oralara. Zaten ilçe başkanlarımızı ve ilçe teşkilatının hani buradaki muhatabı biz olduğumuz için onlar bize sorsun, biz cevaplayalım şeklinde devam ediyoruz. O yüzden yani ekibimizi buraya getirmeme sebebimiz veya çoğunluk olarak getirmeme sebebimiz budur. Pandemiden dolayıdır.
Teşekkür ederim.